Öncelikle merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bizden bir destek aldınız. Hesabınız hem dropshipping politika suspend hem de üç atın suspend yemişti. Doğru mudur?
Aynen doğrudur.
Aldığınız eğitimlerde yani yediğiniz suspend tümlerini inceledikten sonra hiçbir firmanın adam akıllı size destek sağlamadığınız, aksi takdirde paranızı alıp işlemlere devam etmediğini bize belirttiniz ve bizden destek sağladınız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Telegram üzerinden bir arkadaşımızın yönlendirmesiyle, bizden bir destek alan bir arkadaşımızın yönlendirmesiyle bizden destek almaya başladınız. Şimdi ilk öncelikle insanlara dropshipping politikasının gerçekten açıldığını gösterelim.
Aynen öyle.
Performans Notification kısmına giriş sağlar mısınız?
Tabii ki de sağlıyorum.
Aşağı doğru inelim. on sekiz Haziran'da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hakan Bey on sekiz on sekiz Ocak'ta Amazon Dropshipping politikası ihlalinden dolayı hesabı devre dışı kaldı. Ve bizim attığımız appeal'larla, gönderimlerle drop politika suspend'ini kaldırdık. Geri çıkalım. Açtığımız appeal'ı açalım. En başta gelen appeal'ımızı açalım. on yedi Haziran'da gelen appeal'ımıza cevap. Tıklayalım Hakan Bey. Türkçe çevirsek arkadaşlarımız daha net görsünler. Hakan Kersen hesabı incelendi ve yeniden etkinleştirildi yazısını görüyorsunuz.
Hı hı.
Gördüğünüz üzere Amazon'da dropshipping politika suspend'ini M L T Danışmanlık tekrardan açtı. Sizin düşünceleriniz nedir Hakan Bey?
Yani ben bundan önce çalıştığım firmayla memnun kalmadığım için öneri ve referansla sizi buldum. Sizin de en başta söylediğiniz gibi. Ee, denemeler sağladık. Sonunda bu açılmayan, ya ben ümit kesmiştim işin açıkçası. E, ama en sonuncusunda zaten başarılı olduk. Ekranda da görüldüğü gibi. E, herkese buradan M L T danışmanlığa tavsiye ediyorum. Referans oluyorum ben de bu aileye. E, kendim bundan sonraki Amazon süreçleriyle ilgili de çalışmak istediğim zaman kendilerini birinci derecede zaten tercih edeceğim. Kendilerini de bilgilendirdim bu konuyla ilgili. E, bana verilen saatlerde ve verdikleri randevularda sonuna kadar ilgilendiler. Bağlantıları sağladılar ve hesap açılana kadar hiçbir şekilde pes etmediler. E, verdikleri sözlerini yerine getirdiler. M L T Danışmanlık ailesine yaptığı yardımlardan dolayı teşekkür ediyorum ve herkese de öneriyorum.